Biliyorum, biliyorum, biliyorum. beş seneyi geçti. Ortalıklarda görünmüyorum. Ya aslında görünmüyorum diye bir şey yok. Sadece YouTube'da yokum. Çünkü bunun için gerçekten bir şeyler hazırlamak için vakit lazım. Ki beş altı senedir bende o vakit maalesef yok. Çok az vakit var. Onlarda da farklı şeyler yapıyorum. Ki iş hayatı zaten insanı yeterince meşgul ediyor. Ya ama yalnızca iş de değil sonuçta. İnsanın başına farklı şeyler de gelebiliyor. Ya tatsız bir takım şeyler yaşadım, yaşıyorum da. Ama olsun, geçecek hepsi. Sıkıntı yok. Ya sesimi de eskisi kadar verimli kullanamıyorum maalesef. Eskiden bazen durmadan tıkır tıkır makine tüfek gibi konuşabilirdim ama artık birazcık arada duraksamalar olabiliyor. Bu sağlıkla ilgili şeyler. Hepsi geçecek, problem değil. Yıllar sonra bazı şeylere tekrardan başlamak için o bir ilham vardır ya, ya da bir heyecan, onu hissedersin. Onu aldım. O yüzden de ufak ufak tekrar videolarla kanala tekrardan başlamak istiyorum. Genel konsept hani sadece güreş, W W E üzerine değil, aklıma ne geliyorsa yapmak istiyorum aslında. Çünkü şu an eskiye göre biraz daha fazla vaktim var. Biraz daha kafam rahat. En önemlisi bu zaten. Kafa rahatlığı olmadığı sürece hiçbir şekilde böyle bu tarz şeyler, iştir, hayat gerçekten sıkıntı oluyor. O yüzden gerçekten kafanız rahat olduğu zaman her şeyi tıkır tıkır yoluna sokabiliyorsunuz. En azından o psikolojiye girebiliyorsunuz. Ya anladığım üzere yeni bir mikrofon da almam gerekiyor olabilir. <laughs> Neyse. Şimdilik bununla idare edelim ama ilerleyen zamanlarda sıkıntı yok. Her şey yoluna girecek. Ya şimdi güreşle ilgili şöyle bir şeyden bahsedeyim. Ben bir süredir takip etmiyorum. En son takip ettiğim zaman zaten iki bin on beş iki bin on altı civarlarıydı. Ya ara ara bu önemli pay-per-view'larda falan göz gezdiriyorum tabii. Bakıyorum hani kim kimdir biliyorum az çok. Düzenli olarak takip etmiyordum. Ha şimdi birkaç zamandır da düzenli olarak takiplere de başladım. Tabii bu demek değil ki her şeyi saniyesi saniyesine takip ediyorum. Yok maalesef böyle bir şey. Zaten eskisi gibi gecenin bir köründe kalk bilmem ne. Bunlar şey ya, zaten birbirlerine vurmuyorlar ki gerçekten. Niye izliyorsunuz bunu ya? Gecenin bir vakti bunun için kalkılır mı? Öyle bir şey yok. Kalkılır. İzlenir de. Gerçekte vuruyorlar. Onu da söyleyeyim. Bunu hala diyen varsa bence birazcık araştırması lazım bazı şeyleri. Ha, ilgi alanıdır tabii. Ya gerçek vuruyorlar dediğim de şu şekilde gidip zaten birine gerçekten yumruk atarsan bu güreş olmaz ki. Bu bildiğim boks olur yani. Neyse ne, biz bu işten keyif alıyoruz. Hala keyif alıyorum. O yüzden de uzatmanın anlamı yok. İzleyen izlesin, istemeyen izlemesin. Şimdi şöyle bir şey var. Bir baktım, o kadar zaman geçmiş aradan. Neler değişmiş diye. Birkaç böyle bir şey dikkatimi çekti. Onlardan bahsedeyim öncelikle. Geçen gün mesela son bu Undertaker'ın da gittiği, artık emekliliğe ayrıldığı Survivor serisi izledim. Değişmiş ya. Başta zaten değişen bir şey. Pandemi sürecinden dolayı seyirci yok. Bu ciddi manada problem bir şey. Undertaker'ı o şekilde görmek beni çok üzdü o yüzden.
Düşünsene, otuz sene, otuz sene sürmüş kariyerini sonlandırıyorsun. Belki de seyircilerin önünde muhteşem bir konuşma yapacaksın. Muhteşem görsel bir şölenle ringi son kez. Ya bunu da söylemek istemiyorum. Şimdi saçma sapan şeyler oluyor. Sonuçta hayat şartları. Para lazım olur, bir şey olur. Vince der, baba gel der, bir şey der. Ya da Vince rahmetli olur, bir şey olur. Diğerleri der, gel güreş bilmem ne. Biliyoruz sonuçta Shawn Michaels falan. Yani Ric Flair bile emekli oldu, sonra gitti bir daha güreşti. O yüzden çok bu hani güreşmez güreşmez demek istemiyorum. Neyin ne olacağını bilemeyiz o yüzden. Ya seyircinin önünde yapması lazımdı bunu. Ya bunun için de tabii diyecek bir şey yok yani. Hastalık sonuçta. Ve gerçekten onun hani seyircisiz yapılması çok iyi bir şey bu arada. Sadece güreş organizasyonunda değil bu. Futbolda olsun, basketbolda olsun, herhangi bir spor, ıvır zıvır ne olursa olsun. Seyircisiz olması en mantıklısı. Çünkü hastalık iyiye falan gitmiyor. Hani benim takip ettiğim o şekilde. Net bir şekilde bunu söyleyeyim. Türkiye'de de özellikle bu kötüye gidiyor. Özellikle benim oturduğum şehir olan Bursa'da durum cidden kötü. Tanıdığım arkadaşlarım, akrabalarım bir sürü çevreden hasta duyuyorum. Hatta ölümler bile var. Çok şükür hani yakın birini falan da kaybetmedim. Umarım da kaybetmem bununla ilgili. Durum o yüzden kritik. Yapacak bir şey yok. Undertaker seyircisiz şekilde veda etti ama çok etkisiz kaldı, ruhsuz kaldı. Şimdi ne yaptın? Tam emekliliğinden önce yani gelip son e, konuşmasından, ki konuşma bile yapmadı aslında adam gibi. Neyse, son geldiği andan öncesini söyleyeyim. İşte efsaneler, legendlar geldiler. İşte tek tek geldiler. Gerçekten de güzel isimler var. Keyif aldım. Yıllar sonra gördüklerim var aralarında. E ya bari ring kenarında durun, bir şey yapın, alkışlayın, ne bileyim. Geldiler ve gittiler, yok oldular. E hani Undertaker'dı bu? Hani gelip yok oluyan Undertaker'dı hep. Siz geldiniz, yok oldunuz. Demek ki siz de paranormal şeyler yapabiliyormuşsunuz. Adamı kızdırıyorlar bazen. Neyse. Tatsız tutsuz yolladık Undertaker'ı. Videoda yaptım zaten. İzlemek isteyen varsa orada bir yerlerde aşağıda falan yanında bulabilirsiniz. Görüntü olmadığı için bir şey gösteremiyorum şu an, sağda solda, şurada çaprazda, ön altta falan diye. İzlemek isteyen izlesin. Bir tane farklı bir nokta var. Çok değişik bir şey. Yani bundan bahsettiğim mi bahsetmeyeyim mi bunun için birazcık şey yaptım. Kararsız da kaldım. Şimdi baktım böyle, daha eskiden bu kadar çok siyahi güreşçi yoktu. Son yıllarda birazcık artmış bu. Yani izledim çünkü Survivor serisi. Gerçek manada hani siyah tag teamler, ya bu siyah beyaz ayrımı yok. Ben ki zaten yani yurt dışında da yaşamış biriyim. Hiçbir zaman bu şekilde bir ırkçılığın ığısının bile yanından geçmem.
Sadece şey dikkatimi çekti. Yani zamanında biliyoruz birazcık Vince şey mi acaba, hani ırkçı da demek istemiyorum. Çünkü bu ağır bir itham. Birazcık böyle hani arka plana mı atıyor siyahi güreşçileri? Çok çıkarmıyor mu? Çünkü ya Booker T var. Tamam, bazı ya çok tepeye oynamış isimler zaten çok az. Bunun dışında hep işte jobber tarzı, getir götürünü yapan tipler falan. Bunlar vardı. Ama son zamanlarda çok artmış, ben bunu gördüm. Geri döndüğümden beri, izlemeye tekrar başladığımdan beri bunu gördüm. Net onu söyleyeyim. Ya bunun da birazcık şeylerle alakası var mı yok mu bilemem. Bu işte Black Lives Matter biliyorsunuz, çok tatsız olaylar yaşandı Amerika'da, gerçekten problem olaylar. Irkçılık da zaten geniş kapsamlı bir ırkçılık Amerika'da şu an ya var ama şu şekilde hani e, çok böyle göstere göstere yapanlar eskisi kadar değil, az. Ama bireysel ırkçılık çok. Ya bu sadece orada değil, siyahlara karşı bile değil. Türkiye'de alası var bunun, hepimiz biliyoruz. Çoğu farklı şeylere, etnik kökenlere yapılanlar falan var. Tatsız şeyler. Ya bununla ilgisi var mıdır? Direkt yok mudur bilmiyorum. Artmış siyah güreşçiler. Artık bu belki bir mesajdır. Hani onları da şey yapalım. Biraz ön plana koyalım. Görsün millet. Bilmiyorum, bana öyle geldi. Herkesin görüşü kendinedir. Bana biraz öyle gibi geldi. Benim için iyi bir şey tabii bu. Çünkü ya siyah olur beyaz olur hiçbir fark yok. Gerçekten güreşebilen insanlar etnik kökeni ya da ırkı ne olursa olsun ön planda olmayı hak ederler. Ya bu biraz farklı geldi bana geçmiş oranla. Başka ne var şöyle bir düşünüyorum. Tabii ki Drew McIntyre. Bu sene ciddi manada push almış. Öyle böyle değil. Ya ilginç olan bir şey var. Şimdi eski Drew McIntyre bildiğimiz için bu iki bin dokuzdu, tam tarihlerde karıştırabilirim. Ben de yurt dışındaydım. Gittiğim bir iki gösteride de gördüğümü hatırlıyorum onu zaten. iki bin dokuz civarları ilk gelmişti. iki bin sekiz ya da iki bin dokuz olması lazım. Ya o havayı alamıyordum ben onun. Tamam, bir duruşu var. Güreş yeteneği belli seviye, seviyelerdeydi. Fena değildi. Ama bu mikrofon yeteneği olsun. Farklı tarz bir ışığı yoktu yani. Bu bir star ışığı diyeyim size. Ama lan bir baktım adam bayağı iyi ya. Gördüm yani. Royal Rumble'ı kazanmış. Bu çok büyük bir şey. Bilmiyorum şu an Rumble'ı nasıl görüyorsunuz ama Rumble şeydir yani çok ana kemere giden yolda zaten ilk adımdır. WrestleMania'da kemer maçına çık. Pat. Şansın. Birazcık da tabii yaver gider. Ya da daha iyisindir kemer sahibinden. Yenersin. Ya bu yoldan geçmiş yine Drew McIntyre.
Tipi değişmiş biraz. Daha sarışın gibiydi. Biraz daha böyle ıslak ıslak çıkıyor falan. Saçları da koyulaşmış, bir şey sakal makal bırakmış. Eski oranla daha bir ışık sezdim ki vücut zaten maşallah geliştirmiş. Boy da var. Allah sevdiğine bağışlasın. Ne diyeyim. Ama tutmuş yani. Drew tutmuş. Ring içi olarak da zaten sevdim. Çünkü Roman Reigns'le olan maçını izledim. Ya Roman Reigns son zamanlarda da benim ciddi takip ettiğim zamanlarda bile çok eleştirilen bir isimdi. Muhtemelen şu anda hala eleştiriliyordur. Ya kesinlikle bu bir kıyaslama değil. Onu söyleyeyim baştan. Şimdiden söyleyeyim. John Cena da tepe adamdı yani zirve adamdı bir zamanlar. Çok eleştiriliyordu. Hatta yüzde elli yüzde elli idi net. Bunu biliyoruz. Roman Reigns de biraz öyleydi. Tepe adam yapıldı. İlerledi, ilerledi, ilerledi. Çok eleştirildi. Ring içi sıkıntılıydı ama geliştirmiş. Ya ben beş yıldır aktif olarak izlemeyen biri olarak net bir şekilde söyleyeyim bunu. Roman Reigns geliştirmiş kendini. Drew McIntyre'la ciddi manada iyi bir maç çıkarmışlar. Sevdim, keyif aldım. Yani çok fazla zaten uçsun kaçsın bilmem ne bu zamanları da geçtik. Düzgün şekilde ring içinde iyi performans sergileyen herkesin maçı okeydir bence, ben izlerim yani. Reigns güzel. Ne var başka? Düşüneyim yine. Birazcık zaman tanıyayım bana. Düşüneyim. Heh, bir şey geldi şimdi. Birazcık tatsız bir şey. Abi eskiden tepeye oynayan main eventer kalibresinde ana kemer maçına çıkacak o kadar çok isim vardı ki. Şimdi kim var abi say? Bir elin parmaklarını geçebilir mi sizce? Yo. Eskiden of. Şimdi saymaya başlarsam burada ağlayacağız çünkü. Undertaker, Kane, Triple H, Shawn Michaels, John Cena, Randy Orton, Edge, Chris Jericho, Jeff Hardy bir dönem, C M Punk tabii ki, Lesnar, Kurt Angle, The Rock, Stone Cold. Ha bunların hepsinin bir arada olduğu bir dönemler de vardı biliyorsunuz. Abi bu kadar isim varken ya bir kere bir pay-per-view yapıyorlardı. Ya altı maç varsa dördü zaten üst düzey adamların oynadığı. Sadece şey de değil. Tekil şeyler de değil. Tag team'ler de çok iyiydi yani. Ha şimdi baktım tag team bu arada fena değilmiş yani. Bu aralar izlediğim kadarıyla tag team'lere biraz daha önem veriyorlar eski oranla, onu anladım. Ya eski dediğim şu eskiyi de birazcık şey yapın. Hani son beş altı seneymiş gibi düşünün. Ya bu yüzden üzülüyorum bazen. Eskiden çok iyiydi her şey. Gerçekten iyiydi. Eleştirdiğimiz dönemler bile iyiydi yani, öyle söyleyeyim. John Cena'nın Superman olduğu zamanlar. Ne yaptık? Eleştirdik adamı. John Cena ay işte yok Jeff Hardy şöyle, Rey Mysterio böyle. Ciddi manada söyleyeyim şu ankiler tamam iyi güreşçiler var ama özletiyorlar yani. Geçmişi özletiyorlar. Genel olarak baktığım zaman aklıma gelen ilk farklılıklar bunlardı. Fazla da uzatmadan ilk Enzocast'imizi bu şekilde noktalayalım. Yeni Enzocast'lerde görüşmek üzere. Herkes kendine iyi baksın.